Merhaba sevgili yaylar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum ve açılımımıza geçiyorum. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeyleri dengelediğiniz ya da dengelemeniz gerektiğini fark ettiğiniz bir süreç içerisinden geçmişsiniz. Bu denge olarak bahsettiğimiz konu ne? Aslında maddi ile manevi olanın arasında bazı dengeyi sağlamak. Ee, dış dünyayı fark edebilmek kadar iç dünyanızı da fark edebilmek. İç dünyanızda belki de kendi yarattığınız karanlıkları, kendi gölge yanlarınızı görüp bunları artık e, onarmak, düzeltmek, değiştirmek ve iç dengenizi sağlamak ve bunun dış dünyayla uyumunu sağlamak anlamında. Yani daha çok içsel anlamda bir şeyleri dengelediğiniz bir süreç ya da bunu yapmanız gerektiğini fark ettiğiniz bir süreç içerisinden geçmişsiniz. Çünkü iç dengenizi sağladığınız kadar e, dışarıya da yansıtıp dışarıyla bazı şeylerin uyumunu e, gerçekleştirebilirsiniz. Yani aslında e, daha çok bir şeyler içten başlıyor. E, ve bununla ilgili bir şeyler e, harekete geçmiş hayatınızda. Şu anın enerjisinde ise Kılıç Kraliçesi var. Kılıç Kraliçesi'ni iki farklı şekilde yorumlayabiliriz. E, ya bu özelliklerde biri sizin destek duyduğunuz anda yanınızda belirmiş olabilir. E, çünkü aslında öyle anlarda yanınızda beliren figürdür Kılıç Kraliçesi. Ya da siz kendinizde bu özellikleri ortaya çıkartmış, e, çıkartıyor olabilirsiniz. Peki Kılıç Kraliçesi kimdir derse, Kılıç Kraliçesi e, bilginin gücünden yararlanan, e, keskin zekalı, yani bu zekasını ciddi anlamda kullanabilen ve başarıya taşıyabilen, e, mantıkçı, e, hatta biraz daha sert mizaçlı, daha otoriter, Bir kadın figürü anlatıyor. Kesinlikle doğru olanı tercih eden, yani doğru yolu, dürüstlüğü tercih eden bir figürdür. Ve iletişim onun için çok önemlidir. İletişim onu bilgisiyle birlikte aslında istediği noktalara taşıyan güçtür. Ya bu özelliklerde bir kadın şu an yanınızda destekçiniz ya da siz kendinizde bu özellikleri ortaya çıkarmak, bunları geliştirmek adına harekete geçiyorsunuz. Aynı zamanda başarıya giden yolda son adımdır da kraliçe kartı. Bir yandan bu özelliklerle ilgili de belki yeni değil, daha öncesinde kendinizde bir şeyleri fark ettiniz ve bu deneyimin kendinizde son noktalarını artık gerçekleştirdiğiniz bir süreç içerisinde de olabilirsiniz. Peki yanınızda destekçi olacak kişi ise kim olabilir Kılıç Kraliçesi? Hava elementinden ikizler, terazi e, ve de kova burçlarından biri olabilir. Özellikle kadın figür olabilir. Peki haftanın enerjileri ne diyor? Haftanın enerjilerinde kafa karışıklığı var. Ee, böyle yanılsamalar var. Emin olamadığınız, yanlış kararlar verme ihtimaliniz olan durumlar olabilir. Ee, ya da yanlış karar vermemek için kaçındığınız ve kafa karışıklığı içinde kaybolduğunuz durumlar olabilir. Şunu göz önünde bulundurun. Ee, karşınıza çıkan her seçenekte arka planını da görmeye çalışın. Ee, çünkü birazcık da şey der, yani hayatında iyi görünen bir şey aslında sana hizmet etmiyor olabilir. Ya da kötü görünen bir şey sana hizmet ediyor olabilir. Belki daha öncesinde senin yararına bir şeyler gerçekleştirmemiş bir durum şu an karşına çıkıyorsa farklı etkiler gösterip yararına dönüşmüş olabilir. Yani hani farklı açılardan bakarak karar vermeniz gereken bir durum olduğunu ve yanılmalara çok açık bir durum olduğunu, o yüzden iyi gözden geçirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ani kararlardan uzak durun. E, bu konularda karar verirken sezgileriniz de size yardımcı olacak olabilir. Çünkü kupa serisi duygularla ve sezgilerle alakalı, yol göstericiniz bu olabilir. <clears throat> Affedersiniz. Ve diğer kartımızsa e, yorgunluğu gösteriyor. Bir şeylerden yorulmuşsunuz ama bu yorgunluk, bu bir şeyler dediğimiz nokta aslında bir savunmayla alakalı. E, hayatınızda bir şeylere dair savunma pozisyonundasınız. Ee, ama bu savunma pozisyonu artık sizi çok yormuş, çok hırpalamış. Yani size dinlenmeyi öğrenmelisin dediği bir noktadasınız. Evet, bu raddeye kadar getirdin. Evet, çok güzel de korudun ama biraz artık dinlen. Hani Ee, sonuç olarak bir yer, bir nokta sürekli saldırı altında kalamaz değil mi? Elbette ki e, ateşkesler olur. Hani durulan dönemler olur. Bu konu her neyle ilgiliyse, sizi bu kadar yoran konu her neyle ilgiliyse, e, bununla ilgili de artık bir ateşkesin olması gerektiğini, sizin artık durulup bir dinlenmeniz gerektiğini söylüyor. Bir yandan da şöyle, şöyle baktığımda, yani şu an aslında dikkatimi çekti. Değneklerde böyle yaprak yaprak bakın, böyle filizlenmiş. Yani bir yandan da diyor ki evet bugüne kadar çok güzel korudun. Koruduğun şey artık filizlerini veriyor. Ee, emeklerinin karşılığını vermeye başladı zaten. Artık biraz dinlenmelisin. Korum, gereken korumayı sağladın diyor da olabilir. Artık keyfini sürmen, artık hani bakımını yap. Her neyse bu koruduğun şey, ama artık koruma ihtiyacına gerek yok. Yardımına ihtiyacı olabilir ama koruma, savunma anlamında bir şeyler yapmana gerek yok diyor da olabilir. Peki bu hafta ne anlatmak istiyor dedik. Değnek kraliçesi geldi. Değnek kraliçesi aslında böyle e, enerjik, neşeli, sevecen, böyle kıpır kıpır, olgun bir karakter. Kraliçe sonuçta ama kıpır kıpır, anaç, neşeli, böyle sevecen de e, bir kadını anlatıyor bir yandan ve mizah anlayışı olan bir kadın bir yandan ve enerjisi yüksek, cesareti yüksek, kendinden emin, ne istediğini, ne yaptığını bilen bir kadını anlatıyor. Ee, ya size diyor ki artık ne istediğinizi bilin hayatta ve harekete geçin. Neşenizi, enerjinizi ortaya koyun. Ee, siz de birilerini ya da bir şeyleri kucaklamayı öğrenin diyor olabilir bir yandan. Ee, bir yandan da yine böyle bir karakter hayatınızda kendini gösterip de e, hayatınıza bir şeyler katacak ya da destek verecek olabilir yine. E peki bu kez değnek kraliçesi kim dersek, e, ateş elementinden Koç, Aslan, Yay burçlarından biri olabilir. Özellikle bir kadın figürü olabilir yine. Ama bu hafta e, ya bu kadın figürüyle ilgili baskın bir durum olacak ya da e, bu sevecenlik, enerjik olmak, e, cesaret, cesur olmak, daha atılımcı, girişken olmak, kendinden emin olmakla ilgili bir şeyleri e, kendinizde ortaya çıkartacak, e, buna yönelik bir şeyler yaşayacak olabilirsiniz. Bunu da anlatıyor olabilir. Peki bir de soralım. Kartlarımızı yay burçlarını anlatsın bize.
Evet. Beni Bana Anlat destesinden yay burçlarını bize anlatmasını istedim ve uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisin. Peki zaten bizim ilk denge kartını açmamız. Yani bir şeyleri dengelemeye ihtiyacınız var. Dediğim gibi bazılarınız bunun farkında olabilirsiniz ama farkında değilseniz bu denge içsel dengeniz ve içsel dengenizi maddi olan alemle dengelemeniz, uyumlamanız adına açıkçası görünüyor. E, bu konuda da bu dengeyi sağlamaya yönelik ilk önce e, şu yorgunluğu bir atmayı deneyerek e, bir dinlenme durumuna geçmeniz yardımcı olacak olabilir. Evet sevgili yaylar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.